Çok iyi basma yerim bak. Görüyor musun adamları? Samet kafayı yersin.
Direkt hile kanka zaten. Direkt hile kanka.
Girin girin girin, öldü adam. Gir.
Elimi öp de başına koy velhasıl rap demişken battle dedin siz de bu kelamın misali renk değişken. Bari iyi bir diss yazaydın o kadar beklemişken. İçte kalan sperm sana bir yaşama hakkı vermemişler. Evine ekmek için
Ana hile lan. Lan bu orospu çocuğu hile değilse beni de siksinler bak bak.
müzik için değişme piç götün kadar genişler için. Joker maalesef ki yalanlarına doydu karnı saflarından. Tutmadı mı hesapların bu bedeli götünü satmanın. Bak yüzümü bende rapin bu piçten de bağını sakladım. Diss yemekten götümde sallanıyormuş bağırsaklarımda. Siktir oradan sen de kimsin amına kodumun aptalı. Beni biraz tanısan uykularda gövden ikiye katlanır. Bu en soysuzu kartların bana diss yazarsın haplanıp. Sen anca dalga olursun ki ben bu gece
Oğlum
bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Hip hop'ta bir medet ummayın sikilmiş Mete Erpek'ten. King size 7 yapamadan da beli kırıldı gerçekten. Amın götün yer değişti bir anda.
Aldım.
Tek üzüldüğüm nokta Grogi aptalıyla aynı diste yer almam. Mesleğini teşhir etme yer altında kıçını kapat. Bizde nam yürek demekti sizde neden açık bir makat.
Arthur arkan geldi.
Tamam gel de buna da tokat. Ben de her bir pança tokat.
Oğlum bak.
Benden aldım primi fakat metresi bakar da fakat. Aldı penisi eline en öndeyken aklı uçtu gencin. Zevk alma kankanın da hakkı bu kadar olma bencil. Punch üstüne punch ekledim lan amcık üzülüp incilme. Sen de koca bir am görünce kendimizden geçtik. Sevdiklerin sövdüklerinde aynı parçadan. Nasıl bir prim çabası tek bir diste nasıl fançalar. Bir kuyruk acısı bastırır ve göz altların kan çanar. Domalda cümle alem görsün imza attım kalçana. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli.
Adam var. Bana hadi al.
Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki. Bunu bir görmen gerekli, bizde şaraba göt veren orospu senden yürekli. Sana bir gömmem gerekli, müzik tıraş sende zevk veren o gövden demek ki.
Ben senin arkadaşın değilim ki babanım amına koyayım. Ben nasıl
Senin babanı
Biraz yattım, zorundaydım harbiden bıraktım. Ceketimi tatil uzun süre yattım. Yatmasam kurulacaktım, aniden vurulacaktın.
Berkey, Berkey.
Tabutuma bir çivi çaktım.
Aslanım Berkey.
Şans sigaramı bile tersten yaktım. Sadece bad trip yaşatıyor aklım. 5 sene her gün soldan kalktım tersim.
Tencere tuşa tava.
Konuşma dayak yersin, yemekler fırında Allah versin.
Kaydettireceğim ben bu arabayı ya, haberin olsun.
Bu pırlantalar nereden sorma, param bitsin istersin.
Lan.
Mafyalara gidersin, yeni grup istersin.
Berkey bana bak.
Grupiler istersin, yetmez babanı da istersin belki.
Bekle Berkey, beni koru. Yok şunları.
Arabamızda tank, yatarım yeter lan tek bir bank. Sizin şarkılar çilli bom ama biziz bak kabak bam.
Berkey.
Sizde yat kalk ki babam, dostlarım gelir doğudan batıdan, birinizi görse.
Adam. Adamsın Berkey. Tencere tava tuşa Berkey.
Sokak solda kalabalık çete gibi.
Bastı.
Az konuşur soru sormam.
Bana bak lan.
KKM Gang FMCNG. Size müzik para şöhret, bizde biraz tehlikeli. Bütün yollar bana çıkar, tüm İstanbul bilir beni.
Direkt yardım orada.
Kapıları başımız dimdik geçtik, bilmeyen bilsin hepsini seçtik.
Apo analarını siktim Apo, siktim siktim.
Bataklıkta cahildik gençlik, kim şeytan kim dosttur bildik.
Allah çarpsın.
Bir cezam varsa çekeceğim, sonu var gam yok bunu bildik. Pasaport kimlik bir neden bulduk, defterleri çizdik. Ateş etmek ve saklanmak yok, gördüğün ihanet silahlardan çıktın o alçak sokaklardan düştün bu yüksek binalardan. Bak sen şu finale.
Her
Her yer favela, her yer favela, her yer favela.
Dur ölme.
Elhamdülillah.
Bak bak konuşsa alem dinlese milyonlar. Bana çat çat taşak olmam sen gibi serese trilyonlar. İspatlar sana one day benim. Herkese selam dönülmez bir yoldan. Karışık bir zarf küçücük bir not. Cele one shot one chick back. Her şeyi boş ver parayı çok sev. Aklını kurcalasın kombinin. Bu silah esmer cildim dersi. Amacım varmak var son güne. Tavuğu besler cani eller. Kaçman için şartlar çok bile. Helikopter az sana bu tavır çok. Maaşını sabitleyin 10 bine. Ne biliyor akımda bu tipler. Yanıp sönen pahalı suitler. Ateş eden korkak tweetler. Arabadan pahalı tripler. Yere düşüren boğa beni yetişen dua. Bum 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 bum. Yüksek puan bu from big plan bu squad.
Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan. Müzik babadan miras, asalet gelir soyumdan. Tatil için değil Bodrum, telefon gelir bana Van'dan. Anam okur Kur'an, korur kazadan beladan. Oynar köpek gibi para için onlar şıkkıdım şıkkıdım. Zenne gibi kırıtırlar onlar şıkkıdım şıkkıdım. Loca sokak değil burada öyle takılamazsınız.
Olayınız fiskos. Şıkkıdım şıkkıdım tütün maşallah. Siz gibi değilim, yürüyorum dimdik bu sokaklarda. Her gün yeni dert tasalar birikir, çok çektik valla. Yasam milyonlar.